Göğüs reklamını kaldırıyorum. Arkadaki reklamı kaldırıyorum. Şort kaldırıyorum. Kol kaldırıyorum. Fatih Başkan'ın dediği gibi biz artık bir sponsor değiliz. Biz bir canız. Ben şu an bugün bir şey daha söylüyorum Maraş halkına. Göğüs reklamını kaldırıyorum. Arkadaki reklamı kaldırıyorum. Şort kaldırıyorum. Kol kaldırıyorum. İsim hakkını da kaldırıyorum. Hepsini başkana bırakıyorum. Buna sponsorlar çıksın. Ben bunların hepsini Maraşspor'a bırakıyorum tekrar.
Allah razı Allah razı olsun. Ben...
Bu güzel günde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Maraşspor'umuza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yarın Osmaniye maçıyla yeni sezona Maraşspor'umuz girecek. Ben de bugün burada başkanımın yanında futbolcu kardeşlerimle beraber olduğum için çok mutluyum. Ki Fatih Başkan'ın dediği gibi biz artık bir sponsor değiliz. Biz bir canız. Can olarak da düşünüyorum. Ve bunun da benden sonra da ileriye doğru gideceğine ben bunu inanıyorum. Bugün de bu toplantıyı yapmamızda bugün de bunları söyleme gereği duyuyorum. Çünkü ben Fatih Başkan'a on iki yıl boyunca bu her zaman söylediğim gibi başkan bayrağı öyle bir tuttun ki bayrağı hiçbir zaman indirmedin.
Evet. Çok şükür yere düştüm.
Ondan dolayı da biz artık ben kendi çocuklarıma, belki benim çocuklarımın çocukları da bir gün diyecekler ki, bir gün şunu diyecekler. Maraşspor hiçbir zaman inmedi, babam da buna destek oldu diyecekler.
Ne oldu?
Ha sağ olsun burada Fatih Başkan'ı da şey yapmıyorum. Ve biz öyle bir hedef koyacağız ki, ki ben biraz iddialıyımdır. Fatih Başkan da bilir yapımı. Bu takımın şu an belli bir takviyeleri yapıldı. Bununla da kalmayacak. Ben elimden geldiği kadarını yaptım. Ve ben şu an bugün bir şey daha söylüyorum Maraş halkına. Göğüs reklamını kaldırıyorum. Arkadaki reklamı kaldırıyorum. Şort kaldırıyorum. Kol kaldırıyorum. İsim hakkını da kaldırıyorum. Hepsini başkana bırakıyorum. Buna sponsorlar çıksın. Ben bunların hepsini Maraşspor'a bırakıyorum tekrar.
Allah razı Allah razı olsun. Ben...
Biz böylelikle inanıyorum ki inşallah devre arasına kadar playoff'tan kopmayacağız.
İnşallah.
İnşallah bu takımı da ben inanıyorum ki futbolcu kardeşlerime de inanıyorum. Bu takımı biz ikinci lige de çıkartırız. Bu ruh var. Ha bu ruhu tekrar gene geri kazanmak lazım. Maraş halkı olarak. Maraş halkından sadece şunu istiyorum ben. Belki ben bir taraftar olarak bunu istiyorum. Ne olur gelin ya. Maraşspor bu. Buranın bir ruhu var. Bu ruhu kazandıralım. Zor değil bu.
Onun için de ben bir kere daha başkana teşekkür ederim. on iki yıl. Bakın on iki yıl. Çok uzun bir zaman. Bu koca yürekli adam on iki yıl boyunca bu takımı bırakmadı. Ama şimdi sıra bizde. Ben kendi adıma sekiz tane futbolcuya destek verdim.
Evet. Allah razı olsun.
Ücretlerini ödedim. Helali hoş olsun. Ama bundan sonra benle kalmasın bu olay. Bundan sonra Maraş halkı, Maraş iş adamları, iş insanları. Evet ben de bir insan ama bir yere kadar yapabiliyorum. Ama bir yerden sonra bu koca yürekli adama hep beraber destek olalım. Maraşspor'a destek olalım. Ben bugün burada bu toplantıya katılmamdaki en büyük etken Maraş halkını tekrar bir daha. Çünkü bu Maraşspor. Bu Maraş Spor'umuz bizim. Onun için inşallah ben bir kere daha teşekkür ederim. Fatih Başkan'a on iki yıl boyunca bu takımı ayakta tuttuğu için.
Bize.
Ben de elimden geldiğince inşallah bir iş adamı, iş insanı olarak her zaman artı on iki Şubat Spor Kulübü olarak biz yanınızdayız.
İnşallah.
Burada sağ olsun başkan yardımcılarım, onlar da futbolcu konusunda çalıştılar, yardımcı oldular. Onlara da ben burada teşekkür ederim. Gerçekten hep beraber, hep beraber Hasan Hocam sağ olsun çok büyük emekleri var.
Evet. Emekler var. Hasan hocam da orada.
Onun için inşallah hep beraber yeniden bir ruhla inşallah Allah'ın bize iki bin yirmi beş yirmi altıyı şampiyonlukla, şampiyonlukla nasip etsin.
İnşallah. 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 İnanmak işin yarısı.
Aynen öyle. Tekrar başkanım teşekkür ederim.